Şimdi Şahin Bey isimli bir beyefendi Fransa'da öyle ağır enfeksiyon hastalıklara yakalanmış ki adam hastanede yatıyor. Elleri, kolları, vücudu sarılı, sargı bezleri, elinden yüzünden böyle iltihaplar akıyor. Elini kullanamıyor, pipetle besleniyor. Bizim Avrupa bayimiz ziyarete gitmiş. Demiş ki biz seni iyileştiririz. Neyle? İksir, aloe vera jel vesaire vesaire. Keşke demiş. Bizim vatandaş ona ürünleri vermiş. 6 hafta sonra tertemiz olmuş yüzü. 6 ay sonra beni ziyarete geldi. Dedi ki ya işte Fransa'da bu kadar tedavi uyguladı doktorlar, perişan oldum. Adamın fotoğraflarını gösterdi bana, korktum. Allah kimseye vermez. Her tarafında iltihap akıyor. Ağzına pipetle besleniyor. Yani ellerini kollarını hareket, her tarafı sargılı. Dedi ki senin ürünlerine çok iyiyim. Ama şu kilodan nasıl kurtulacağım dedi. 4 beyaz, 3 siyah. Bunlara mola ver. İstediğin kiloya ulaşırsın dedim. Nedir? Un mamulleri. Yani buğdaydan yapılan her şey. Mantı, makarna, börek, çörek, ekmek. 2 şeker. 3 tuz ama sofra tuzu, kaya tuzu, Himalaya tuzu, Çankırı tuzu değil. Doğal tuz değil. Sofra tuzunda alüminyum oksit, alüminyum dioksit ve titan oksit gibi toksik maddeler var. Bu nedenle sofra tuzu zararlı. Peynir, 4 beyaz. 3 siyah, çay, kahve, kola. Peki dedi, çok kolay. Çok kolay. Kolay demesi kolay da un mamulleri Türkiye her şeyde var. Onu nasıl şey yapacaksın? Ben yaparım dedi. Sağlıktan önemli hiçbir şey yok. Gitti vatandaş Fransa'ya 98 kilodan 66 kiloya düşmüş. Geçen hafta geldi beni ziyarete. Adamı tanıyamadım. Böyle dal gibi olmuş. <laughs> Diyor ki un mamullerini bıraktım diyor. 6 ayda zayıflamış. 6 aydır da hiç kilo almıyor. Aynı kiloda kalmış. Vücudu tertemiz olmuş adamcağızın. 1 gram fazlalık yok. Hadi bakalım dedim, ben de yapayım. <laughs> Ben de söylüyorum ama tatbik etmesi zor. Yani arada sırada ben de mecbur kalıyorum. Mesela mantı makarna yiyoruz ama bundan sonra artık ben de yemeyeceğim. Çünkü gördüm vatandaşta. Bir de Malezya'da gördüm. Orada tahıl buğday tüketmeyenleri 10 gündür ben de un mamulleri tüketmiyorum.
Ne kadar sağlıklı olduğunu.
3 kilo verdim. 10 gündür un mamulü hiçbir şey yemiyorum. Un mamulü tükettim. 3 kilo birden verdik hamdolsun.
Sonra çok zayıflamayın.
Hedef 10-15 kilo verirsem yeter, fazla değil. Ama yani bu şimdi bazıları diyor ki ben nasıl un mamulleri tüketmeden yaşayayım? Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek olmasa nasıl yaşayayım?
Beynimiz her şeyi, alışkanlıkları hepsi kayıt oluyor, kayıt oluyor, alışıyor. Onu bırakamıyor. Mesela çay içen çay içmeyi bırakamaz. Kahve içen kahveyi bırakamaz. Kahve tiryakisi. Sigara içen sigarayı, alkol içen alkolü bırakamaz. Ekmek yiyen ekmeği bırakamaz, et yiyen eti bırakamaz.
Bağımlılık yapıyor bir süre sonra.
Bağımlı olur. Ama ne kadar kişi 40 gün bırakabilirse bir yediği içtiği şeyi, 40 gün sonra beyin onu siliyor. Artık o alışkanlığı unutuyor. Alışkanlık olmaktan kalkıyor. Mesela ben her gün 2 demlik çay içerdim öğrenciyken, bıraktım, bitti gitti. Kahve içmezsem baş ağrısı yapardı. 40 gün dayanacağım dedim. Kahve içmiyorum, bitti gitti. Peynir yemeyeceğim dedim. 30 yıldır peynir yemiyorum. En son geldi una. Una da 10 gündür mola verdim. 40 gün geçtiği zaman, 40 gün ben un mamulü tüketmezsem buna da alışırım. Bir insan 40 gün bir şeyi yemezse onu terk edebilir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye bir vatandaş, bir bayan çocuğuyla geliyor. Diyor ki bu çocuk diyor bal yemeden durmuyor. Ya durduramıyoruz diyor. Sadece bal yiyor. Hep bal yiyor. Peki diyor 40 gün sonra getir diyor. 40 gün sonra geliyor. Diyor ki çocuğa evladım bal yeme diyor. Peki efendim diyor, gidiyor. Bayan diyor ki 40 gün önce gelmiştim, neden o zaman söylemedin şimdi söyledin diyor. O zaman ben de bal yiyordum <laughs> diyor. Şimdi ben de artık ekmek yemiyorum ya, söyleyebilirim.